Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'in Skyrim'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Buraya bir saldırı yaptık. Gerçi onlar bize ilk önce saldırdılar. Şimdi ee, arkadaşlar şeyden baktım. Rorik köyünün şu taraflarında olması lazım ya da şurada mıydı? Öyle bir şeydi. Ee, ev arıyorduk ya. Rorik köyü neredeydi? Solumuzda. İlk önce Rorik köyüne bir de şu tarafa doğru bir gidelim. Rorik'e uğramadım. Ya uğrarız ya Rorik'te. Gerçi geldik ya Rorik. Rorik. Rorik köyü. Rorik Rorik. Evet. Şimdi bu yok. Şurası değil mi? Bunun altı olması lazım herhalde. Rorik köyü. Evet. Şu tarafta bir Rorik köyü var uzakta. Ya Rorik köyüne zaten gitmiştik biz. Yeni açtığım için herhalde şeyler yeni yeni yükleniyor. Hop. Selamlar. Pırasa mı yetiştiriyorsunuz? Patates, pırasa. Her şey var. Şimdi burası Rorik köyü olduğuna göre biz
I have to wonder, what does the Dragonborn do once he's summoned by the Greybeards?
sola, sola, şuraya. Bak bak bak.
Can the Thu'um be taught?
Lydia değil mi o?
Any skill?
Nereden geliyor? <laughs> Tarlaya basmadan. Ya kadın işte ya. Kadın. Kadınlarımız. Evet. Şu tepe var orada bir tane. Orası bahsettiğim kale olabilir. Yan yana böyle şey, karşı karşıya duran kale vardı. Allah. Gördün mü bizi? Görmedi. Dur bir gitme ya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Çok da yakıştı buna. On numara. Bir kürk kazandık. Oo, dört yüz yirmi olmuş bile ya. Rorik köyü nerede kaldı şimdi? Beri. Yandan gideceğiz birazcık. Şöyle. Zaten şöyle bir şey gözüküyor böyle. Kaplumbağa kafasına benzer. Böyle kaplumbağa sırtına benzer bir yer.
Aa, ejderha. Aman bizi görmesin de. Kendimden değil. Ha, şu işte. Bak. Göründü haritamızda. Pusulamızda. Tamam. Tamam. O kalede bu kale işte. Orada bir tane şimdi kadın var. Kadınla challenge yapıyoruz. Ana, buradan nasıl ineceğiz lan? Yol var mı burada? Altın mı lan bu? Ay taşı. Kralım anasını satayım. O da bana bakıyor bak. <laughs> Balyoz da balyoz yalnız ha. Canım benim.
Behind you.
Ee, seninle bir şeyler değiş tokuş.
Your command.
Evet. Ork kalkanı. Yay da varmış sende. Sen benden ne al biliyor musun? Dur bakalım neler var. İki tane savaş baltamız varmış. Sana bir tanesini vereyim. İstersen kullan. Bu ne ya? Günlükler, amberler, Arbel'in günlüğü. Bunu zaten biliyormuşuz. Okuruz. Kuvvet artarmış. Sen bunu al. Sen bunu da al. Tamam değil mi? Tamam, yeter. Sana da o kadar şey taşıtmak istemiyorum.
You lead, I'll follow.
Sen var ya on numara bir insansın. Ben yolu göstersem sen buradan inemezsin canım. Ben sana diyeyim. Sen artık ışınlandıktan sonra gelirsin herhalde. Buralar çok tehlikeli, çok sarp yerler. Heh, indik. Abi güzelliğe bakar mısın ya? De yeri kaybetmeyelim lan. O. Şu tepe olması lazım. O tepeye nasıl gideceğiz biz? <clears throat> Orada biri mi var? Sanki biri var ya.
Ulan bunu, şu karanlığı adam zannettim. Adam sandık eşeğe. Ulan ne oluyor? Ay, hiç sevmiyorum sizi. Hiç hiç nefret ediyorum. İğrenç hayvanlar. Bir şey düştü. Kim düşürdü? Neyse şimdi biz buradan çıkabilir miyiz acaba? Şuradan çıkabiliriz herhalde. Çıkar mı? Biraz nah çıkar ama. Şu kayalıklardan falan. Yapma be. Hadi oğlum bir daha zıpla. Bir daha zıpla oğlum. Sen zıplasana. Allah'ın cezası zıpla. Hı. Hadi oğlum. Şu kayaya bir çıksak. Heh. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Az kaldı. Hadi oğlum. Az kaldı. Yaparsın. Yaparsın sen. Sen var ya on numara bir insansın. Çok az kaldı. Hadi. Hı. Zıpla bir kere zıpla. Hadi. Lan hadi Allah cezanı. Çıktık vallahi. Patinaj çeke çeke çıktık. Evet. Şimdi buraya geldik. Selamun aleyküm. Handrain. İşte bu kadın. Neredeydi onun kılıcı şeyi falan? Aha burada. Oyunda çok ilerlemiş değilim aslında. yirmi iki yirmi üç levelde falanım. Bunu herhalde şimdi burada biri var ama. Ha. Evet şimdi bunda selamun aleyküm. Merhaba.
I. I.
Nasıl ya?
Yeah? Huh?
Bacım. Bunun şeyi abi olmaz ya. Hayda, görüyor musun?
Yeah?
Ulan bununla ilgili bir şey var mı? Dur bakayım. Kitaplara bir bakalım. Neydi bu karının adı? Elvin Ey Divina.
Yes?
Ey Divina. Ey Divina. Ey Divina. Dur. Ne yapıyoruz lan? Ee, kafa gitti. Uçtu kafa. E, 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 e. Bir ejder doğanımız var. Şu var. Folk. Flame. Loot Fire. Not. Duvarın. Warrior Challenge. Bu olabilir mi? The Warrior Challenge. The, the Warrior. Heh, işte bu ya. Sen var ya on numara bir insansın. Selamlar. Yine selam. Hı. Challenge.
I understand.
Evet. Anlıyorum dedi bak. Abla bak challenge yapacağız ama bak biz iki kişiyiz. Ama onun da güzel bir kavuran bir şeyi var.
Fight or die well.
Sen katılma bu savaşa. Ben bir bunu bir al aşağı ananı avradını. Sen ne yapıyorsun? Delirdin mi? Kadın. Kadın kendine gel. Allah sana. Anam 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 anam. Evet, tamam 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 tamam. Tamam tamam sakin sakin. Şurada bir sev atalım. Neredesin sen? Al onun gücünü. Al al al. Sana sana. İşte bu. Defeat Warrior. Tamam. Sen olmasaydın vurkaç yapacaktım Lydia'cığım. Evet. Amethyst. Elvina Not. Handraim'ini aldık. Oh. Bunu alalım bak. Abi bu ne ya? Uşaklı elbiseyi bırak.
Still here.
Abi eve geldik. Şurada bir fotoğrafımızı çeker. Gelsene buraya ya. Gel. Evimizi aldık. Heh, şu tarafa doğru gel. Gel buraya. Heh, orada dur. Tamam. Dur orada. Şöyle bir fotoğrafımızı çekin lütfen.
Çektim valla. Evet, şimdi sarayımıza bir girelim. Ev değil burası abi. Saray. Serhan bakalım seninkinden daha mı güzel, daha mı kötü? Sen bunu biliyor musun bilmiyorum ama bu evi gerçekten çok beğendim ben evimi. Şimdi tamamlandı. İşte evimiz. Eve bakar mısın? Lidya gel gel, evimi gezdireyim sana. Bu ne lan? Çelik savaş balyozu. Oo, bunları aç kalırsak satarız. Bunları bir okuyayım, belki de şey olabilir. Görev oluyor bilmem ne. Evet, evimiz şurada. Şunu da bir okuyayım. Yok bir bok da bundan. Tamam. Evet. Şimdi evimizi şöyle bir gezelim arkadaşlar. Şurada etimiz, böreğimiz, sucuğumuz pişiyor. Oturalım şuraya ya. Ne oluyor lan? Deprem oldu herhalde. Vay be koçum. Senin de bir evin var artık. Gerçi var da evimiz ama. Şimdi şöyle güzelce bir evimize bakalım. Burada dediğim gibi etler pişiyor. Burası mutfak herhalde. Şurası. Oo, paralara bak. Bu ne? Öldürmeden önce öldürmek. Öldürme, öldürülmeden önce öldürmek. Kasamız boş. Ne oluyor lan? Birim var. Şu paralar benim zaten. Tüy kalem, altın. Dur Lidyacığım. Kilitli kutu. Şöyle burası. Vay, kuzeyli savaş baltasına bak lan. Yeni gördüm bunu. Abi çizimleri harika ya. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunu alıp satayım şimdi. Dursun orada ya. Onun şeyi bile güzel duruyor. Otur. Şu kürkü alsaydık ya, satardık. Vay anasını. Ben yatağımı görmemiştim sanki ya. Lidya ne diyorsun? Yatağım. Buraya çocuklarımız da yatabiliyor. Sahibi var diyor zaten. Tamam.
Burada küçük bir tane sandığımız var. Aa, bir tane oyuncak bebek alalım. Kızımıza hediye edebiliyoruz bunu. Burayı geçtik. Burada da güzel maske, şey maske diyor, mankenlerimiz var. Bunları istediğimiz gibi giydirebiliyoruz. En güzel e, şeyi bunu kuşandıracağım. Çünkü tam ortada olduğu için şöyle bir kristal yakışır buna bence. Ya da altın kristal falan onlar. Artık bunlara da silah falan koyabiliyoruz buralara, biliyorsunuz. Evim işte ya. <laughs> Ha, bir de aşağısı var tabii. Aşağısı da şöyle hemen göstereyim size. Burası da silah depo. Anasının nikahı, şunlara bak. Bunlar neymiş? Place. Şampiyon. Bilmiyorum. Bak bunda, buralarda da mankenler var. Bu Skull Cake. İşte böyle. Buralara tabii şeylerimizi koyabiliyoruz. Bilmem ne bilmem ne. Her şeyimiz buralarda. Buralara maskelerimizi koyabiliyoruz. on numara yer yapmışlar. Bak buralara dragon şeyler koyabiliyormuşuz. Iron Dragon. Onlar ne acaba? Zırh falan mı? Bunlar vitrin. Buraya silahları koyarız. Tamam. Lidya gördün mü? Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bence. Şimdi Serhancığım, burası mı daha iyi? Şimdi sen, ben onu daha görmediğim için hiç e, araştırmadım da, YouTube'da falan da bakmadım. Hmm, burası da bak. Küçük ruh cevheri. Şu cevherleri alalım. Evet. Gel sen de şurada bir fotoğraf çekilelim kız. Şöyle dur. Heh. Aslında ateşe karşı dursaydık. Evet arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim. Bugün çok bir şey yapmadık ama en azından bu evimizi aldık. Artık buraları donatacağız, döşeceğiz. Ne isterseniz onu yaparız. Bunları siz söyleyin, ona göre dizelim. Vitrin kapat ya. Niye böyle duruyor? Ha. Tozlanmasın kılıçlar ondan. Evet. Şeyimizi de koyalım, şeklimizi. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.